Selamlar millet. Ironwise Arena'ya hoş geldiniz. Bugün Nexus Blitz'e bakacağız. Yani daha önce oynamadım ama bakalım. Orada da bir jungle deneyelim. Ne kadar zor olabilir ki? Ormandaki şeyleri öldüreceğiz işte. Çok hızlı bir mod. Çok aşırı hızlı bir mod. Yani <laughs> pek böyle strateji yakma, yapmaya falan vaktiniz kalmıyor. Tam böyle ha şuraya gideyim, şuradan şuradan kıstırırız falan diye düşünmeye başladığınız an bir aktivite başlıyor. Her şey <laughs> dağılıyor tekrar. Bakalım neler yapacağız, nasıl olacak. Ama hızlı biten bir mod. O yüzden güzel. Yani oyunlara kırk dakika ayırmayı ben pek sevmiyorum gerçekten. Özellikle takım arkadaşlarınız kötü geldiği zaman. E kötü değil de toksik diyelim. Kötü kötü problem değil. Toksik de, toksik olanlar problem. Kötü olsun, iyi olsun, bizim olsun. Sıkıntı yok. Yani kötü olsun, iyi olsun derken hani <laughs> kötü oynasın, davranışı iyi olsun. Şimdi buradaki ilk aktivite kapışacakmışız düel halinde. Düelist o zaman Voli çok güzel olabilir jungle'da. Kimi istemiyoruz karşıda? Jax'ı ve Briar'ı istemiyorum. Jax özellikle gerçekten counterlıyor beni. Voli'yi daha doğrusu. Bir de özellikle yapmak istediğim build'i. Evet, bu yapmak istediğim build yukarı aşağı. Yani move speed'e ihtiyacım var mı buraya? Bu kısmı bilemedim. Bu ne? Water wall. Ya burada da su var aslında ama onun yerine dayanıklılığımızı arttıracak bir şey yapsak acaba. Şuradan. Şu hem heal hem shield olduğu için şampiyonda bu çok etkiliyor bizi. Şunu alalım. Yanına da Bomb plating alalım bakalım. Normal haritada Ghost tercih ediyorum. Koşarak yaklaşabiliyorsunuz yanına. on beş saniye sürüyor artık. Bayağı güzel yaptılar onu. Ama bu harita ufak olduğu için yani o kadar koşmaya mesafemiz yok. O on beş saniyenin en fazla beş saniyesini kullanabileceğiz koşarak. Ondan sonra kulesinin altına yetişecek adam yani. O yüzden flash daha iyi burada. Yani yeni harita yapıyorsanız yeni şeyler de koyun bence bunun gibi. Bunlar gibi. İşte aramda kartopu atıyorsunuz misal. Buraya özel de bir şey koysalar olabilirmiş aslında. Jarvan Thresh. Thresh de jungle. Thresh Rengar için pek iyi olmadı. Tankları sevmez Rengar. Bir anda patlatıp çıkaramadığı şeyleri sevmez fazla. Volibear çok sever ama. Ve yarım saat <laughs> kapışalım yani. Lethal tempomuzu da aldık. İyi, Zoe haricinde öyle patlatacak bir şey yok karşıda. Durup savaşabiliriz sanırım. Çok feedlenmezlerse eğer. bir, iki, üç A D'leri var. Gerçi Thresh ikisinin arası. Neyle başlayalım? Yeşil burası için daha iyi bence. Yeşil alacağımı hatırlayabilseydim Shield beş alırdım. Şey ürünlerden. Nereye gidiyorsunuz lan? Aa, tiplere bak.
Ben noob'uyum kardeşim buranın. Yapmayın böyle şeyler.
Minions have spawned.
İyi yakalayamadım. <laughs> Atalım bir an önce. Onda da var. Bende de var. W ile devam edelim. Ben bu adamı takip edeyim. Nereye gidiyoruz şimdi? Yer açsın diye atayım dedim ama ona. Görüntüyü açsın diye. <laughs> Bu da öbür taraftan dolandı. Şimdi nereye gidiyoruz? Tamam gidelim. Ah atamadım ya. Ona giderse ben bunu döverim diyecektim. Aa şey çok güzelmiş.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Lethal tempomuzu arttırdığımız için.
Enemy slain.
Şuna vuracağım mı? Ha. <laughs> Şey, hepsi gelmiş. Ne yapayım oradan sonra? Ben bu iteme gideyim mi? Gideyim ben bu item. Bu güzel. Golle çok işe yarıyor bu.
Enemy slain.
Şuraya zıplayalım. Aşağı burada şey var bir sürü. Minion var. Kaçırmayalım bunların experience'ını.
Enemy slain. Event will start in thirty seconds.
otuz saniye sonra başlayacakmış başka bir şey. Şurayı temizleyeyim hemen. Bunun altınıyla bir şeyler yapalım.
Enemy slain.
altıda olduk. on altı saniye sonra başlayacak. Burayı alabilir miyiz hemen acaba?
Ten, nine, eight, seven, six, five, three, two, one.
Aa, aldım. <clears throat> Bu da kaldı burada. İtem alamadım ya.
Prize fight. Let's see if you can best the boss.
Vay anasını, bu neymiş arkadaş?
Ally slain. You have slain an enemy.
Tüh. İtemi alıp gelseydim belki yapabilirdik bir şeyler.
Enemy slain.
İyi.
Double kill.
En son kim kaldı? Renekton'la kim kapışıyor? Thresh. Renekton alır mı bakayım? İtemlerine bakalım Thresh'in. Renekton alır bu oyunu. Oynarsa tabii. Aman tanrım ya. Ya inanamıyorum ya.
Down.
Çok kötü oldu bu. Sana da bot alıp çıkalım şuradan.
Champion cannon. Enemy rampage. An enemy is on fire. Hot, hot, hot. Enemy slain. Enemy rampage. An enemy is on fire.
Heh. Base'e dönüp itemleri yapmalıydım önce. Nashor yapalım biz bunlara.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Fight for survival in the flaming circle.
Nereye kaçıyorsun bebeğim? Kaçma. Ne güzel oynuyorduk. Nereye kaçıyorsun ya? Bundan heal olmak istiyorum. Buna bir daha atarsam aynen.
Down.
Benim böyle yakasına yapışıp vurmam lazım birinin. Aynen öyle. Öyle yapalım. Öyle yapalım, çıkalım.
The creations of mortals.
Hataydı ya bebeğim. Lethal tempomuzu da biriktirdik mi güzel. Okey, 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 okey. <laughs> Biraz fazla olabilir. Bizimkiler orada değilmiş. Te. İtemleri almam lazım dönüp. Güçsüz yakalandık orada. İyi yıktık bayağı ama. Güzel ittirdik. Ghost kötü değilmiş aslında burada. Düşündüğüm kadar ufak değil burası. Yani ufak gene ama düşündüğüm kadar değil yani. Ghost'la mesela elimden kaçmayı başardı burada Sett. Hayırdır koçum ya? Ha? Senin neyin oğlum onu yapmak bana ha? Abi abi. Abi. <laughs> Protect Soraka. Şuraya ittirelim hemen.
A P Shyvana'mız mı var bizim? Bunu direkt patlatabilir miyiz ya hızlıca? Ne kadar heal at. Bir eğer ultimi atabilirsem, izin verirseniz. <laughs> Havada sektim durdum, ultiyi atamadım. Öldü mü onların sonrakisi?
Your team has summoned the Battle Slayer.
Sanırım yaptık. O ne lan? <laughs> Be Battle Silah. <laughs> Geldi ilk köşede duvara çarptı. Şunu öldürmemiz lazım hemen. Nasıl bu kadar çabuk öldüğümü bir türlü çözebilmiş değilim ben. Çart diye ölüyorum yani. Öyle böyle değil. Niye giriyorum ki ben onun peşine? Yani. A P Shyvana'nın peşine ben niye giriyorum ki yani? Hı.
Defeat.
İlk oyunu günah almaz. Pekala. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Çok karışık her şey. Pek bir şey anlayabilmiş sayılmıyorum yani şu an. Ghost alacağım bu sefer. Ya da Darius mu gitsek? Darius gayet olur ha. Jungle Brand geldiyse daha bir şey düşünmeme gerek yok.
They will regret opposing me.
A D'yim hem. Ben frontline'ım. Şöyle yapalım. Bunu değiştirelim. Şöyle yapalım. Da unflinching mi yapsak? Evet, bunu yapalım. Çok C C'leri var. Şunu da şuraya al. Tamamdır. Kostümü geri ver bana. Yok, flash olsun, flash olsun. Bunlara bir anda atlamam lazım çünkü. Bana bu lazım herhalde, bakayım. Bana bu lazım. Move speed.
Welcome to Nexus Blitz.
Gidiyoruz mu gene oraya?
Escape this prison of peace.
Ya ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Hiç bakmadım da takım geldi mi gelmedi mi diye.
To rule or be ruled.
E ile başladım bir de. Bir araya çekiyoruz herhalde bunları böyle.
Renounce your loyalty. That head from your neck. I've tolerated gods and kings long enough. All life I forged.
Neyi itti beni geri? Çözemiş değilim. Bu mu itti beni geri?
There'd better still be kings to kill when I come back. Every king dies. One more.
İyi, beşliği ona da bulaştırdık. Hadi W, hadi yetiş ona W. Ah be. Tüh be, W vurabilseydim ölürdü ona. Dönelim, itemlerimizi alalım.
Always more.
Sana karşı tank gitmenin bir manası var mı? Frontline'ımız yok ama bir anda öldürsek de iyi gene. Şöyle yapalım.
Time to put these.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
I don't listen to the
Prize fight.
Yani hangisinden başlayacaklardı ki acaba? Ben de anlayamadım. Hangisi daha iyi olabilirdi orada? Bu kör şeyleri atmayacaksın işte, böyle olmuyor o işler. Daha iyi. Ben kimle kapışacağım peki? Twitch'le mi kapışacağım ben? Evet. Şuradan vurmaya başlayalım biz buna. Ha, yanarken görebiliyoruz bir de. Yanarken görebilmemiz iyiymiş.
Your team's defenses can now rocket grab.
Takımımızın defansı ne yapıyormuş? Ben şunu başlatayım ya ben önce. Gel bakayım şöyle. Ne öldürebiliyoruz mu? Bir tane daha vurdum, öldü. Ölmedi ya lan. Ha, öldü. <laughs>
The weak will fear the strong.
Çıktım herhalde. Çıktım. Bu bot aslında iş yapar ha. Ver onu bana sen.
All we have to do is take it.
İyi. Ah, on üç kaldı be.
Aşağı ittirelim hemen. Tekrar geri dönelim savaşa. Kim öldürdü onu? Brent öldü. <laughs> Yanıyor hala. Geri geleceğim mi? Yok. Burayı alırız herhalde hızlıca.
Ten, nine, eight, seven, five, four, three, two, one. Protect. Protect the Soraka.
O nereden orada sekti bana ya? Öyle bir mesafe yok moruk ya. Aa, hadi be oğlum bir şey yapın ama orada tek başıma savaştım resmen be. Tankları yok. Buna ihtiyacım yok. Onun yerine ben bir mav yapayım. Yediğimiz magic damage'ı biraz azaltalım.
Can contain me.
İyi, kazandık.
Emerges victorious. An ally is online.
Çalılara girelim. Hızlı koşalım. Şuna yetişiriz belki.
Your team has received a buff.
Flash attı oradan manyak ya. Ama öküz gibi damage. Oğlum burada ekstra bir damage vuruyor bunlar. Bu kadar.
Slain.
O kadar da tek atmaması lazım yani, anladın mı? <laughs>
Ace.
Bence burayı indirdik be. İndiremezmişiz.
Endless conflict.
Sağlammış orası.
Your team has destroyed a turret.
O biraz sanki gereksiz ya. Kaçma.
Unstoppable.
Yetişmedik, ghost açtı. Ya bu <laughs> çok kötü bir köşeymiş burası.
Your team has destroyed a
Öldüm mü? Aha. Can geldi.
dominating.
Ben kaçtım beyler, dikkat edin kendinize. Yapacak bir şey yok oraya. Bunlar daha çok Magic A P A P vurdukları için biz de Magic Resist'i abartalım birazcık.
This battle belongs.
Yeterli damage'imiz var zaten.
I will not.
Ultim yok ama öldürürüz bunu hemen.
Don't turn your back on a warrior.
Benim canıma ne oldu da öyle, bu mu vurdu? Ya Allah'ım, herkesin flash'ı var.
These petty tyrants.
Biter mi? <laughs> Çekti onu. <laughs> Blitz miydi o ne? <laughs> O neydi, ne oldu? Hangisi çekti onu? Bunlar çekiyor mu? Blitzcrank hook'ları mı var onların? Bilemedim. <laughs> Her şey çok karışık. <laughs> Çok fazla şey oluyor. Yani belki de yeni olduğum için fazla takip edemiyorum neyin ne olduğunu. Yani modun olayı bu zaten gerçi yani. Hızlı her şey. Daha bir hızlı. İkinci oyunda birazcık da bir şeylerin farkındayım diyeceğim ama yalan olur. <laughs> Yani kill gördüm koştum. Yani jungle monster gördüm. E, vurdum. Bu kadar yani. Fazla bir ekstra bir şey yok. Brand'cim güzel oynadın. Yukarıyı temizleyip aşağıya topla atlamayı mesela Brand'den öğrendim bu oyun şimdi. Üzeri yukarıyı temizliyorsun yukarı doğru. Sonra topla oradan aşağı atlıyorsun. Şimdi siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar dikkat edin kendinize. Beğenip takip etmeyi unutmazsanız çok işime yarar. Bir dahaki videolarda sonra görüşürüz.